Herkese merhabalar arkadaşlar. Neredeyiz biz? Biz bugün yılbaşı alışverişindeyiz. Çocuklar heyecanlı mısınız? Tomris Lila, gel bakalım tut elimi. Nereye gidiyoruz biz? AVM alışverişindeyiz arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Evet. Niye? Ben Teddy'yi seviyorum. Teddy'ye girelim. Girelim biraz bakalım. Gel. Tomris Lila gel. Gel. Evet arkadaşlar şöyle şeyler var bakın. Yılbaşı ile alakalı bir sürü şey var. Acaba neler alacağız? Bakayım yıldız. Evet bizim yıldızımız var ama. Başka şeyler bakalım. Aa bak böyle kurabiye varmış. Şunlar var.
Kurabiyeye bakayım.
Şu nasıl Tomris? Alalım mı? Tamam bu. Aha, gördüm oğlum. Tamam. Ver bana. Annem o kalemle yazamıyorsun sen. Ver anneciğim onu bana. Ver. Belki bundan alalım mı Öykü, takalım mı?
Olur güzel.
Ama girilmiyor buna. Süs havuzu bu, tamam mı? Girmiyoruz buna.
Anne bak var.
Gel bakalım. Evet. Onlar da var. Hepsi var. Hepsini tek tek çekeceğim şimdi size. Harika bir yer burası. Tomris Lila. Tavşan. Tomris Lila sen o kadar şeyin içinde gittin yine onu mu buldun? Senin bu tavşan aşkını ne yapacağız biz? He? Ne yapacağız biz bu tavşan aşkını? Pamuk Prenses'e bak Öykü. <laughs> Gel. Tamam. Hadi gel gel parka doğru gidelim. Gel Tomris Lila. Şöyle arkadaşlar. Tomris Lila çok sevdik. Karakterler de var. Böyle gel bakalım.
Parka gidelim.
Evet gidiyoruz. Hacivat var. Karagöz var. Her şey var burada. Evet. Aa! Şunlara bak Deniz. Ha, evet arkadaşlar ya bunlar benim küçüklüğümün çizgi film kahramanları. Bakar mısınız şunlara? Evet çok güzeller. Çok duygulandım ben bunları görünce. Tomris Lila evet. Hayır o elektrik, ona dokunma anneciğim. Çok tehlikeli. Efendim anneciğim. Bakar mısınız? Çakmaktaş ailesi. Çakmaktaş ailesi burada. Hepsi burada. <laughs> Tomris Lila sarıl. Sarıl buna. Ben bunu çok seviyordum küçükken. Sarıl.
Buradaki araba.
Sarıl. Tomris Lila yumurta doğuyor, doğuyor, doğuyor. Doğuyor. Gel, gel, gel. Şimdi yemek zamanı. Yemeklerini yesinler. Ondan sonra da döner mi yapacaksın? Evet arkadaşlar. Deniz Rüzgar pizzadan döner yapacakmış. Şimdi bunu başlatıyoruz arkadaşlar. Bas bakalım babası. Bassın mı? Geldi mi? Geldi mi Öykü? Hadi bakalım yarış başlasın. Başla. Deniz Rüzgar hadi. Öykü seni tutuyorum ben. Deniz Rüzgar seni tutuyorum ben. <laughs> Ben bakıyorum 1-0 2-0 diyeceğim. Ne oldu? Vuramadın mı? Vur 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 vur.
Çok güzel. Eyvah. Eyvah eyvah. 1-1 oldu mu? İçine girmesi lazım. Olmadı. Oley! Basket! Tomris'le nereye gittin? Gel buraya. Bücür seni. Hangisini istiyorsun? Gel. Gel bakayım hangisini istiyorsun? Bunu mu istiyorsun? Tamam bin baba hadi bassın buna gel.
Bak bana bak. Yaptım demeyeceksen çıkarım.
Gel buraya çık. Hop gidiyor. At topları Tomris'le at. Topları at oraya. At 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 at. Atalım hadi vur. Vur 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 Tomris'le. İkisi birden bindi bir de.
Hayır. Bak bana bak. Yaptım demeyeceksen çıkarım.
Gel buraya çık. Hop gidiyor. At topları Tomris'le at. Topları at oraya. At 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 at. Atalım hadi vur. Vur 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 Tomris'le. At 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 at. At Tomris'le at. Eyvah. Eyvah vur. Cadılar Sokağı diyor. Vur Cadılar Sokağı'nı vur. Tomris'le yerlere atmak yok. <laughs>